Hocam sol taraftan.
Yani durmuyor ama yıllarda da şey olmamış ha.
Burası şu an Karakaya Baraj Gölü. Bu baraj olmadan önce su nehir yani buradan geçip geçtiği için dar bir alan. Manastırı yolundayız. Tarih eski dönemde şu manastıra su taşıyan insanlar olduğunuzu varsay. Aynı damarda aynen bu bitki fosili. Ne? Şey, fosil. Ee, nadir bulunan türlerden örnek ben bunu Kemaliye'de çıkarmadım. Bitki fosili görmüş olduğunuz manastırın duvarında kullanılan taşlar. Taş böyle. Şöyle. Şu kısım böyle gördüğünüz bitkiler fosil, fosili çok güzel görünüyor. Şu tarafında devamında da var zaten. Şöyle devam ediyor. Desenler, işte tohumlar falan hepsi üstünde. Muşar Dağı adı geçer buranın adı. bin üç yüz seksen altı metredeyiz şu an. Bura Işıklar Köyü üzerinden geldik. Bu mucizelerden bir de Roma Kralı, e, İmparatoru Konstantin'in kızı hasta olmuş, bu kızını iyileştirmiş. Roma İmparatoru yaptırmış burayı. E, üç yüz yirmi dokuz yılında inşa edilmiş. O zamandan bu zamana kadar günümüze kadar gelmiş. Şuradan böyle devam ediyor. Az önce sabah da gittiğimiz Tomisa Kalesi'nin oradan devam ediyor. Bu şekilde bir yer. Bu mesela şeyde fosil, şeyde fosil.
Şurada bak bir rota var. Gelin yürüyelim. Türkiye'de de dünyanın her yerinde bu şekilde uygulama, bu şekilde. İnsan yürür. Nerede mola vereceksin? Nerede su var? Nerede yatarsın? Nerede alışveriş yaparsın? Nerede ihtiyacını gidersin? Bunun gibi yapılabilecek birçok şey var. E, hamle varken bizim buralarda maalesef yapılmıyor. İşte biz de kulüp olarak bunlara dikkat çekmeye çalışıyoruz. Biz bugün Elazığ Dağcılık ve Arama Kurtarma Spor Kulübü üyeleri olarak Baskil ilçesi Işıklar Köyü Mor Ahron Manastırı'nı ziyaret amaçlı geldik. Tabii öncesinde Kömürhan Köprüsü civarında olan Tomisa Kalesi'ni ziyaret ettik. O Urartu döneminden kalma bir uç kale olduğu belirtildi. Biz de o anlamda bu tarihi dokuyu görebilmek amaçlı çıktık. Tabii bakımsız biraz yolu sıkıntılıydı ama ona rağmen çıktık. Orayı gördük. O muhteşem fotoğrafladık o bölgeyi. Ee, ondan sonra Şeyh Hasan Köyü. Şeyh Hasan Köyü'nde de e, Teslim Abdal Türbesi vardı. Onu ziyaret ettik. O bölgeyi gördük. Sonra e, Işıklar Köyü'nden iki saatlik süren bir e, yaya yoluyla e, biraz dört yüz metre yakın irtifa kazanarak buraya geldik. Bu manastırı gördük. Manastırın e, tarihi eski, e, hangi süreçlerden ne zamandan geldiğine dair birkaç bilgi aktardık arkadaşlara. Konum itibariyle bu Muşar Dağı'nın zaten kutsal bir dağ olduğu, bu nedenle de zaten bu manastırın buraya yapıldığına dair bilgiler var. Bunu, bu manevi atmosferi yaşamak, e, bu manzarayı görmek, eski Fırat Nehri e, olarak düşündüğümüz için burası da özel, güzel bir yer. Turizme kazandırılması anlamında birkaç dokunuş yapılmış ama bu yeterli değil. Umarım daha böyle ulaşılabilir, daha güvenli, daha belirgin hale getirilerek uygulamalarla, işte işaretlemelerle, yani sadece bir taşa patika işareti sadece değil de biraz daha genel, geniş halk kitlelerinin bilebildiği tarzda bir işaretleme olursa, e, broşür olursa, girişte, başlangıçta tabela olursa, yani bunun gibi uluslararası örnekleri var. Bu örneklerin buraya uygulanmasını istiyorum. Çünkü bin altı yüz doksan altı, yani hesapladığım zaman bin altı yüz doksan altı yıllık bir yapı var. Elazığ genelinde böyle e, çok böyle ayakta kalan bu tarz e, hem dini anlamda önemi sahip e, kadim bir e, yer yok. E, çok yok. Yani var Elazığ'da, çok bölgemizde var. Ama bunu e, daha e, değerlendirilmesi lazım. Turizme katkı sunması açısından, e, bir rota oluşturulması açısından bizim dağcılık kulübü olarak da buraya gelip insanlara işte Elazığ'ın tarihi ve doğal Yerlerini göstermeye çalışıyoruz.
Öncelikle Elazığ Dağcılık Arama Kurtarma ekibine böyle bir etkinliği gerçekleştirdiği için ben teşekkürlerimi sunuyorum. Memurların hayatı bellidir yani bekarlar için. Evde oturup risk, risk kaydırmaktansa böyle bir etkinliğe katılmayı tercih ettim. Çünkü doğayla iç içe olmayı seviyorum. Yani bugün burada bin altı yüz doksan altı yıllık mabedin içindeyiz. Yani herkes bilmiyor buranın böyle bir varlığından ve şunu da belirteyim ki burası Elazığ'ın Baskil ilçesinde bulunan bir manastır ve bin altı yüz doksan altı yıl önce yapılmıştı. Ben bir Elazığlı olarak ve bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, gerek memleketlilerim olsun gerek Türkiye Cumhuriyeti halkını e, buraya davet ediyorum gelip görmeleri için. Çünkü e, böyle tarihi eserlere bizim millet olarak sahip çıkmamız gerekiyor.
Kızlar tutsun. He?
Niye?